Sevgili arkadaşlar, can dostlarımız, Alparslan Doğal Yaşam Alanı'ndan hepinize merhaba, sevgilerimizi ve saygılarımızı sunuyoruz. Ee, biliyorsunuz doğal yaşam alanımızda köpeklerimiz olduğu kadar kedi evimiz de var. Ve kedi evimizde sahadan kurtardığımız, felçte olan, bakıma muhtaç olan ve kaza geçirmiş olan, tedavisi olmuş ve devam eden e, kedilerimizden oluşmakta. Elimizden geldiğince onlar için temiz hava ve ortamın olduğu korunaklı, güvenli bir alan yapmış olduk. Burada yetmiş kadar e, kedimiz mevcut. E, yavrularımızın bir kısmını sahiplendirdik. Tedavisi dediğim gibi devam edenler var, bakıma muhtaç olanlar var, engelli olan canlarımız var. E, ve aynı zamanda da e, görme engelli e, kedilerimiz de mevcut. Onların en önemli ihtiyacı arkadaşlarım temiz su ve kuru mama. Bunlar bizim için elzem. Yaş mamalarımızı, vitaminlerimizi vesaire onları zaten geçiyorum. Onları biz zaten veriyoruz, vermeye devam ediyoruz, edeceğiz de. E, haşlama günlerimiz var, tavuk haşlamalarımız, et haşlamalarımız, haşlamalarımız, onları da dağıtıyoruz. Ancak kuru mama bizim için çok önemli arkadaşlar. Ve evimizdeki canlarımıza biz nasıl en iyi mamaları, en üst mamaları almaya çalışıyorsak aynı şekilde tüm canlarımızın da buna layık olduklarını ve en iyi mamayı yemeye layık olduklarını düşünüyoruz. Bu minvalde pek çok mama firması var. Gönül ister ki onlar da bizim kedi evimize sponsor olsunlar. Ancak bizleri izleyen, Abdülkerim abiye güvenmiş olan ve videolarını devamlı takip eden e, bir mama firmamız Rio Pet Food bize kendi markasını üst segment premium, yani bu e, belki marka vermek doğru değildir ama N D, Acana, Royal Canin e, ve Orijen'i bilirsiniz. Yani bunlar dünyaca dev olmuş isimler. Hill's keza aynı şekilde. İçeriğine baktığımda ben çok şaşırdım ve inanamadım. Müthiş bir içerik ve ilk kez bizim kedilerimize böyle güzel üst segment bir mamayı göndermeyi layık bulmuşlar. Onlara gerçekten sonsuz teşekkür ediyoruz. İyi ki varlar. Ve sizlerin de bu vesileyle mamayı tanımanızı ve bu tarz bize destek olan firmaları desteklemenizi ve aynı zamanda onlara biz de destek olacağız ki onlar da bize destek olmaya devam edecekler. Bu böyledir arkadaşlarım. O yüzden biz birazdan mamamızı kedilerimize dağıtımına başlayacağız. Tekrar Rio Pet Food ailesine ve Pureness markasına sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Evet, şimdi mamalarımızı kedilerimize servis etme zaman. Ne kadar şanslısınız. Ne kadar şanslısınız. Bakar mısınız? Bakar mısınız şunlara? Ya. Çok güzel. Dur şuraya da koyalım. Aferin. Evet. Ay şunlara bakar mısınız? Evet. Evet. Şu anda ilk denememizi yaptık. Kedilerimiz bayıldı. Diğerleri de zaten sabırsızlıkla bekliyorlar arkadaşlar. İçeriğinde yüzde seksen beş hayvansal protein mevcut. Mos, fos, glukosamin, balık yağı, ne ararsanız var. Sonunda kedilerimiz layık oldukları güzel bir mamayla beslenmeyi değer bulundular. Teşekkür ediyoruz tekrar kendilerine. Evet sevgili can dostları, gördüğünüz gibi mamayı, mamamızı sevdiler. Bakalım. Hakikaten de taze kokuyor. Ay çok tatlısınız. Afiyet olsun. Afiyet olsun minnoşlar. Gel. Gel bakalım. Buradan aynı zamanda bütün üst segment mama üreten firmalara da sesleniyoruz. Bakın, doğal yaşam alanlarındaki kediler için sizler de böyle bağışlarda bulunabilirsiniz. Gönül ister ki köpek kısmında da, yani köpeklerin olduğu alanda da üst segment mamalar verebilelim. Ama mama fiyatları malumunuz dünyada da Türkiye'de de e, rakamlar uçuk fiyatlarda. O yüzden e, içlerinden, gönüllerinden e, ne geliyorsa kedi evimiz için, köpek alanımız için bağışlayabilirler. Bu minvalde bunun öncüsü olan Rio Pet Food ailesine ve Pureness markasına sonsuz teşekkürlerimizi iletiyoruz. Sonunda layık oldukları içerikle besleniyorlar. Ya bunlar ne ya? Gelin bakalım. Aynı zamanda kilitli ambalajmış. Vallahi harika. Dizaynı da çok güzel. Hadi bakalım. Buyurun. Şöyle hepinize. Evet. Şunların güzelliğine bakar mısınız? Oy. Hepsi birbirinden güzeller. Evet, örnek bir doğal yaşam alanına da, bir böyle örnek bir kedi evine de zaten böyle bir mama yakışırdı. Harika. Sen de yiyecek misin? Hadi bakalım. Evet.
Oy. Ne oldu? Gel buraya gel. Gel sen de buraya gel. Engelli canlarımız da çok sevdiler. Bayıldılar. Ay. Tatlışlar. Arkadaşlarım görüyorsunuz bu çocuklar ağzının tadını biliyor. Hepsi inanılmaz sevdiler. Tekrar Rio Pet Food ailesine ve Pureness markasına teşekkür ediyoruz. Çocuklarımıza böyle güzel bir mamayı layık gördükleri için. Bu arada firmanın köpek maması da varmış ve Trendyol'da satışları da başlamış arkadaşlar. Oradan da takip edebilirsiniz ve sipariş verebilirsiniz. Biliyorsunuz bizi destekleyen, bize bu anlamda destek olan, bağış yapan firmaları desteklememiz gerekiyor arkadaşlarım. Aynı desteği diğer büyük firmalardan da bekliyoruz. Hem köpek yaşam alanı hem de kedi yaşam alanımız için. Teşekkür ediyoruz tekrar. Alparslan Doğal Yaşam Alanı'ndan hepinize sevgiler, saygılar, hoşça kalın.